De şeyi sorayım tabii ki, bu biraz hem magazinel ama aynı zamanda tabii ki Sıla da çok değerli bir isim.
Hı hı.
Yani şarkı sözleri de gerçekten şair aslında, o da Sezen Aksu gibi.
Evet.
Onunla da mesela Bin Yıllık Aşk Mektupları diye bir kitap çıkardınız. Sıla'yla karşılaşmanız nasıl oldu? Bir de hani şeye nasıl karar verdiniz? Sıla'cığım ya gel biz böyle bir şey yapalım. <chuckles>
Hı hı. Sıla'yla bizim tanışmamıza vesile olan kişi Sezen Aksu. Sıla'ya bahsetmiş. Sıla'yla çok ayrı bir dostluğumuz oldu. Bu kitap şöyle oldu. Pandemi sırasında, şimdi tabii Sıla artık konserleri veremediği zamanlardı. Fransız Dili Edebiyatı mezunu. Dedim ki yani güzel bir zeminin var. Birlikte bir şey yapsak, aşk üzerine bir şey yapsak, mektupları derleyelim dedi. Vallahi çok güzel bir fikir dedim. Bugüne kadar da baktık yapılmış bir şey değil. Hani ufak tefek şeyler yapılmış ama 1000 yılın aşk mektupları diye en az 100 tane mektup taradık.
Yani fikir ondan çıktı o zaman.
Karşılıklı ben hani bir şey yapalım. O da dedi mektuplar çok güzel bir fikir olabilir. Çünkü hakikaten kitabın başında da yazdık yani aşkın asıl kristalize olduğu yerler.
Hı hı.
Şimdi mektup yok. Şimdi emoji var biliyorsun. Artık emoji çağındayız.
<chuckles> Evet.
Emoji çağının çocukları olarak bunu anlamak çok zor olabilir yeni nesil için ama mektup başka bir şey. Mektup bir devlet belgesi gibi.